İstanbul Beşiktaş'ta bir yan kesici otobüse binen kadın yolcunun telefonunu çaldı ama çaldığı telefonu beğenmeyince geri verdi. Bütün bunlar yaşanırken polisler şüpheliyi takip ediyordu ve hiç beklemediği bir anda suçüstü yakalandı. Cezaevinden izinli çıktığı ve geri dönmediği anlaşılan şüphelinin otuz yedi ayrı suç kaydı olduğu ortaya çıktı.
Kaşla göz arasında cep telefonu çaldı, beğenmeyince geri vermek istedi. Tam da o esnada polise yakalandı. Olay İstanbul Beşiktaş'ta yaşandı.
Polis ekipleri özellikle toplu taşıma araçlarında cep telefonu çalan bir yan kesicinin peşine düşmüştü. Uzun uğraşlar sonucu o şüphelinin kimliği belirlendi. Ekipler suçüstü yakalamak için de adeta bir gölge gibi takip etmeye başladı.
Polisin peşinde olduğundan habersiz olan şüpheli yine işe koyuldu. Otobüs durağına geldi, yolcuların arasına karıştı. Hedefinde ise bir genç kadın vardı. Tam otobüse bineceği esnada arkasına geçti. Montunun cebinden cep telefonunu aldı. Ancak kontrol ettiğinde markasını beğenmedi, geri vermek istedi. Tam da o esnada polis harekete geçti. Sivil polis ensesinden yakaladığı yan kesiciyi gözaltına aldı. Emniyete götürülen şüphelinin otuz yedi suçtan kaydı ve izinli çıktığı cezaevine geri dönmediği ortaya çıktı. Şüpheli işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi ve tutuklanıp cezaevine gönderildi.